Kartalkaya'dan herkese selamlar. Sizleri bugün Kaya Palazzo Ski Mountain Resort'a getirdim. Tüm gün otelde olacağız. Oteli beraber gezeceğiz ve keşfedeceğiz. Bu otele rezervasyon yapmak için 444 0387 Etstur çağrı merkezini arayabilir. Yakınınızdaki Etstur acentalarına gidebilir. etstur.com üzerinden online rezervasyon yapabilirsiniz. Hazırsanız konum bilgisiyle tesisi sizlere anlatmaya başlıyorum. Tesis Bolu Şehir Merkezi'ne 40, Esenboğa Havalimanı'na 190, Sabiha Gökçen Havalimanı'na da 271 kilometre mesafede. Şimdi tesisin tüm alanlarını beraber gezeceğiz ve ben de sizlere detaylarıyla anlatıyor olacağım. Beraber giriş yapalım otele. Karlı bir gün. Hemen şöyle resepsiyona gireyim. Evet, sıcak bir ortam bizi karşıladı. Hemen girişte buradan sıcak şerbet ve detoks ikramı var. Giriş belgenizi buraya veriyorsunuz resepsiyona. Orada işlemler yapılırken şöyle tavanına göstereyim. Çok şık bir tavan var. Yine aynı zamanda burada ikramlar da var girişte. Burada beklerken işlemleriniz başlıyor. Şöyle hemen dışarıdaki manzarayı da göstereyim buradan. Biraz sisli. Bakın kayak yapanlar. Sağ tarafta da Guest Relation var. Misafir ilişkileri. Konaklamanız boyunca hem misafir ilişkilerinden hem de resepsiyondan konaklamanızla ilgili isteklerinizi iletebiliyorsunuz ve lobiye götüreceğim buradan sizi. Sağda hemen bir mağaza var. Kayak malzemeleriyle ilgili eksikleriniz varsa oradan alabilirsiniz. Sol tarafta Chill Out'tu sanırım. Bir bar var. Burayı da detaylandıracağım. Şöyle lobiyi genel hatlarıyla göstereyim. Sağ tarafta sabah 8'den gece 2'ye kadar açık olan bar var. Bakın hemen karşıda şömine karşılıyor bizi. Evet, gördüğünüz üzere her yer çok şık. Çok güzel dizayn edilmiş. Orada check-in işlemleri devam ederken de burada vakit geçirebilirsiniz. Tatiliniz boyunca da burada akşamları sohbet etmek için bu alanları kullanabilirsiniz. Buralarda vakit geçirebilirsiniz. Bakın tekrar şöyle döneyim.
Şu alanı göstereyim size. Hakikaten çok şık tasarlanmış burası, dizayn edilmiş. Bahsettiğim gibi solda bar var. Sabah 8 gece 2 saatleri arasında açık. Oradan içeceklerinizi garson arkadaşlara sipariş edip alabiliyorsunuz. Lobiye gelmeden hemen solda bakın yine vakit geçirebileceğiniz bir alan. Burada şömine yanıyor. Hemen bu sol tarafta da bar var. Buradan da içeceklerinizi sipariş edip alabiliyorsunuz. Şöyle içerideki atmosferi tekrar göstereyim. Çok hoş bir ortam var burada da. Çok huzurlu bir ortam. Buradan da yine kayak yapanları ve manzarayı izleyebiliyorsunuz. Buradan da sizleri odalara götüreceğim. Evet, ilk sizi Superior odaya getirdim. Şöyle kapımızı kapatalım ve odayı anlatmaya başlayayım size. Evet, ilk banyodan başlıyorum. Burası duş alanı. Lavabonuz bilindik bir markanın buklet ürünleri var. Onu da söyleyeyim. Gördüğünüz üzere çok şık ve oldukça geniş bir banyo. Hemen solda da dolaplar var. Evet. Burada bornozlar, yine bir safe box, askılar. Yan tarafta yine askıların olduğu bir dolap. Evet, soldan devam edeyim. Burada mini bar. Evet, yukarıda yine çerezler de var. Evet, TV'niz, makyaj masası ve yatak. Gördüğünüz üzere çok şık dizayn edilmiş. Hakikaten. Yine ileride iki tane koltuk var. Şu açıdan da göstereyim. O tarafı da geçelim. Hatta buradan bir manzarayı da göstereyim size. Şu perdeyi açtığınızda biraz sis var. O yüzden çok net görünmüyor manzara. Şu karşıda muazzam bir çam ormanı var. Yani bir vadi burası. Yine kayak yapanları da görebilirsiniz. Evet, şu an sisten pek belli belirsiz görünüyorlar. Odaya geri dönelim. Evet, şöyle farklı bir açıdan da göstereyim size. Evet, Superior odadan bu kadardı. Ve sırada Grand Suite. Şöyle kapıyı kapatalım ve bu odayı anlatmaya başlayayım size. Hemen solda girişte bir lavabo ve tuvalet var. Odaya geri dönersek görmüş olduğunuz üzere oldukça geniş. İki bölümden oluşuyor bu oda. Yani 2 artı 2 kişi burada konaklayabiliyor. Hemen sıcak içecekler burada size ücretsiz olarak ikram ediliyor. Yine minibar ve diğer çerezlerin olduğu kısım. Onları anlatmıştım. Bu odayı satın aldığınızda hemen girişte size şöyle meyve ve kek şekerleme ikramı yapılıyor.
Şu alana bunlar biraz daha geriye çekilip iki tane ek yatak konuluyor ve 2+2 olarak burada konaklayabiliyorsunuz. Burası da ebeveynin kaldığı oda. Şöyle kapatılıp diğer odadan ayrılabiliyor burası. Bakın burada çok güzel bir detay var. Jacuzzi'li bir küvet ve bir detay daha. Bakın burada elektronik şömine. Dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Evet. Hatta bir detay daha göstereceğim. Bakın şurada telefonunuzu şarj edeceğiniz bir cihaz var. Buradan da sizi manzaraya götüreyim. Biraz sisli bugün. O yüzden tam net gösteremiyorum ama pistleri ve buradaki muhteşem manzarayı buradan izleyebiliyorsunuz. Şöyle farklı bir açıdan da göstereyim. Hemen TV'niz de burada. Ve karşıda giyinme odası ve tuvalet, duş ve lavabonun olduğu alan. Solda ve sağda dolaplar. Diğer odadaki gibi bornozanız, kullan terlikler ve diğer ürünler dolaplarda. Bakın burada duş alanı, lavabo ve tuvalet. Yani şöyle söyleyeyim, oldukça geniş. Hem oda hem banyo. Tüm alanlar çok geniş düşünülmüş. Şöyle tekrar farklı bir açıdan odayı gösteriyorum size. Ve bu odamızdan bu kadardı. Evet, son odamız Junior Suite'e getirdim sizi. Şöyle kapıyı kapatalım ve odayı gezmeye başlayalım. Hemen solda banyo, lavabo, duş ve tuvaleti burada. Hemen karşısında bir giyinme odası var. Burada dolaplar, askılar, emanet kasa, bornoz. Burası da giyinme odamızdı. Ve şahane odamız oldukça geniş. Hemen burada yatak. Minibar ve minibarın üstündeki çerezler kısmını diğer odalarda göstermiştim. Bakın çok hoş tasarlanmış bu odada. Şöyle farklı açılardan da yine odayı anlatmaya devam ediyorum size. Bakın burada bir detay var. Evet, jacuzzi'li bir küvet. Çok keyifli görünüyor burası da. Bu odaya da geldiğinizde yine böyle meyve, çerez ve kurabiye ikramı var. Evet, karşıda TV'niz, hanımefendiler için bir makyaj masası. Evet, şöyle jacuzzi ve tekrardan yatak. Evet, buradan da sizi kahvaltıya götürüyorum.
Kahvaltı için sizi restorana getirdim. Sabah 7 ile 10 saatleri arasında burada kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. Şöyle hemen açık büfede meyvelerle başlayalım. Şöyle ileriye doğru götürüyorum sizi. Hemen sağda kahvaltınızı aldıktan sonra yiyebileceğiniz alanlar var. Onları da göstereceğim. Şöyle salamlar. Evet. Burada tereyağı ve petek bal var. Tabii ki kahvaltının olmazsa olmazları peynir bizim için çok önemli. Burada da çeşit çeşit hem yerli hem ithal peynirler var. Meyveli yoğurtlar ve yoğurt var burada. Hemen arkaya götürüyorum sizi. Bakalım burada neler var. Evet, tatlı bir bölüme geldik. Burada hoşaflar karşıladı bizi. Ve tabii şöyle fresh güzel bir kahvaltı yapalım derseniz bu köşeye bekleriz sizi. Yine kapalı ürünler ve hemen üstte de reçeller ki kayak yapacaksınız, soğuğa maruz kalacaksınız. Bu enerji veren ürünler gerekli sizler için. Burada da gördüğünüz üzere çeşit çeşit zeytinler var. Şöyle hemen bir arkaya götürüyorum. Ve burada bakın ne kadar hoş ve lezzetli görünen ekmekler var. Çeşit çeşit ustalarımız hazırlamışlar. Ve sıcak bölümüne geldik. Merhaba, kolay gelsin. Bakın burada karışık tosttan gözlemeye, sucuktan sosise, yani sıcak ürünle ilgili kahvaltıda istediğimiz sıcak ürünlerle ilgili her şey var. Waffle, krep, pankek tabii ki burada lezzetlendirebilirsiniz. Onları da atlamayalım. Şöyle fındıktan toz şekere, Antep fıstığından bala kadar. Yine tabii ki klasik menemen, sosis ve kıymalı yumurta. Ellerinize sağlık, çok güzel görünüyor hepsi. Yana da devam edelim. Yine burada sıcak sıcak poğaçalar, yine krakerler, bisküviler ve simit. Ya o kadar lezzetli görünüyor ki. Yine poğaçalar, açmalar. Yine burada poğaçalar var. Bakalım devam edelim. Bitmedi. Yine burada bu sefer tatlı ürünler sanırım. Evet, cornflakes'ler. Ve şöyle tekrardan açık büfeye döneyim ve bu şık restoranı göstermek istiyorum size. Hakikaten çok şık hazırlanmış, dizayn edilmiş daha doğrusu. Şöyle tavanını da göstereyim. Değişik bir tavanı var. Yani kahvaltınızı aldınız, sabah 7 ile 10 saatleri arasında Dilerseniz hemen şurada camın kıyısında manzaraya bakarak, dilerseniz diğer alanlarda kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. Kahvaltıdan bu kadardı. Evet, kahvaltıdan sonra sizi en çok merak ettiğiniz alanlardan bir tanesine getirdim. Burası snowboard odası. Snowboard yapıyorsanız buradan gerekli malzemeleri kiralayabiliyorsunuz. Kolay gelsin. Günaydın. Ve burası da kayak odası. Yine buradan kayakla ilgili malzemelerinizi kiralayabiliyorsunuz. Şöyle biraz daha yaklaştırayım size. Bakın, kayak takımları, ayakkabılar ve kayağa dair her şey burada var. Ve buradan beraber sizle birlikte pistlere doğru geçelim. Ve bu kapı bizi kayağa götürüyor. Otelden çıktığınız gibi, evet, manzaramız bu. Hemen kayağa başlıyorsunuz. Buradaki pistleri, liftleri anlatıyor olacağım size biraz sonra.
Kaya Palazzo Ski Mountain Resort Otel'in toplamda 15 pisti, 9'da lifti var. Şimdi havadan görüntüler eşliğinde sizi pistlere götürecek liftleri anlatıyorum. Sağda 1050 metre uzunluğunda Doruk Lift, 1500 metre uzunluğunda Chair Lift, 760 metre uzunluğunda Nazar Lift, 1100 metre uzunluğunda Narin Lift ve son olarak 1050 metre uzunluğunda Nazlı Lift ve yeni başlayan kayak tutkunları için de 240 metre uzunluğunda Baby Lift'i görebilirsiniz. Liftler ile pistlere çıktınız, seviyenize göre başlangıç, orta ve ileri toplamda 15 pisti kullanarak kayak keyfinizi doyasıya yaşayabiliyorsunuz. Kayaktan sonra dinlenebileceğiniz, bir şeyler yiyip içebileceğiniz otelin bu sene hizmete giren keyifli bir alanına sizleri götürüyorum.
Önümüzdeki alan tüm liftlerin buluşma noktası. Bakın yukarıya doğru liftler devam ediyor. Hemen sağda Palazzo Lounge'a getirdim sizi. Burası sabah 8'den ertesi sabah 4'e kadar, yani 20 saat hizmet veriyor. Burası açık alanı. Dilerseniz burada vakit geçirebilirsiniz. Bakın hemen şu alanda localar var. Orada vakit geçirebilirsiniz. Ve tabii ki içerisi var. Şimdi orayı da göstereceğim size. Şöyle beraber giriş yapalım. Bakın çok şık bir giriş var. Evet, gördüğünüz üzere çok şık bir yer hazırlanmış. Bahsettiğim gibi burası sabah 8'de açılıyor. 20 saat hizmet veriyor. Ertesi sabah 4'e kadar devam ediyor buradaki faaliyetler. Şöyle sabah 8'den 18'e kadar buradan hamburger, işte cips, pizza tarzı aperatifler alabiliyorsunuz. 12'de de burada 4 tane alakart var. Onlar açılıyor. Değişik mutfaklara dair. Akşam onları da detaylandıracağım size.
Alakartlardan da faydalanabiliyorsunuz. Hemen karşıda bar var ve burada tabii ki bir şömine. Bakın şu an size bu sıcaklığı gelmiyor ama çok hoş bir ortam var diyebilirim. Yine hemen köşede de mutfak var. Şu karşıya da götüreyim sizi. Şansımıza biraz hava puslu. O yüzden dışarıdaki manzarayı tam manasıyla gösteremiyorum. Ama şöyle söyleyebilirim. Şu karşıda çok güzel bir çam ormanı var. Az önce biraz hava sis ortadan kalkmıştı. Evet, şöyle tavanını göstereyim. Yani çok görkemli, şık bir yer hazırlanmış. Evet, burada aldığınız tüm yiyecek ve içecekler ekstra. Yine ödemenizi buradan ayrılmadan yapıyorsunuz. Evet, lounge'ın da iç alanı böyleydi. Akşam ambiyansını göstereceğim size. Akşam tekrardan lounge'a geleceğiz. Pistlerden sonra tekrar otele içeriye geri götürüyorum sizi. Şöyle ana binayı da göstereyim. Evet. Pistlerin başlangıç noktası burası. Otelden çıkış yaptığınız hemen kayağa başlıyorsunuz. Burası da Swiss Fondue. Kayak yaptınız, bir dinlenmek istiyorsunuz. Sıcak bir şeyler içmek istiyorsunuz. Bakın burada sobalar yanıyor. Sıcak. Hemen bizi karşıladı. Dilerseniz burada açık alanda şöyle ısıtıcılar da var. Dilerseniz beraber giriş yapalım. Kapalı alanında vakit geçirebilirsiniz. Şöyle içeriği de beraber gezelim, detaylandıralım. Bakın çok şık bir alan bizi karşıladı. Üst katı da var. Oraya da götüreceğim sizi. Hemen karşıda bar da var. Şöyle bakın QR kodlar var. Bunları okutuyorsunuz telefonunuzda. Buradan sipariş edebileceğiniz ürünler hemen ekranınızda görünüyor. Garson arkadaşlar siparişinizi veriyorsunuz. Dilerseniz bu alanda, dilerseniz açık alanda yemeğinizi, içeceğinizi alabiliyorsunuz beraber. Şöyle üst kata çıkalım. Çok hoş bir ortam var, onu söyleyebilirim. Bir de çok güzel bir koku var şu an ortamda. Onu da aktarmak istiyorum size. Bakın üst katı da burası. Evet. Şöyle dışarıya manzaraya götüreyim sizi. Lobiye giriş yaptığımızda beraber izledik. Biraz hava kapalıydı. Ama şu an gayet güzel bir ortam var. Manzarayı izleyebiliyoruz. Sis biraz müsaade etmeye başladı bize.
Burası sabah 9.30'da açılıyor. Akşam 19'a kadar işte kayak yaptınız, geldiniz. İçeceklerinizi alabiliyorsunuz. Yiyeceklerinizi alabiliyorsunuz. Bu arada nefes nefese kaldım. Evet, biraz soluklanayım şöyle. Ortamı göstereyim size. Gördüğünüz üzere çok şık. Hakikaten çok güzel dizayn edilmiş, tasarlanmış her şey. 9.30'dan 19'a kadar yiyeceğinizi, içeceğinizi alabiliyorsunuz. İşte aperatif şeyler, işte sıcak içecekler, soğuk içecekler. 19'dan sonra da burası Türk mutfağı ve İsveç ya da İsviçre, iki mutfaktan bir tanesi, onu söyleyebilirim. Alakart olarak servis vermeye başlıyor. Evet, şöyle manzarayı da tekrardan gösteriyorum ve sizi Beç çayına götürüyorum. Sizi lobiye geri getirdim tekrardan. Akşam 5'ten 6'ya kadar beç çayı var otelde. Bu gördüğünüz lezzetli ürünlerin tadına bakabiliyorsunuz. Aynı zamanda çay ikramı da var. Bu lezzetli ürünlerle beraber. Ve buradan da sizi spa'ya götüreceğim. Ve sırada spa alanı, beraber giriş yapalım buraya. Evet. Merhaba, kolay gelsin. Resepsiyon karşılıyor bizi. Solda fitness alanı var. Orayı göstereyim. Öncelikle yine tatilde sporunuza devam etmek isterseniz bu alanı kullanabiliyorsunuz. Evet. Devam edelim. Sabah 8.30'dan akşam 8.30'a kadar açık bu alan. Hemen şurada solda VIP masaj alanı var. Şöyle göstereyim. Devam edelim. Hemen karşıda kapalı havuz. Öncelikle oraya götüreceğim sizi. Giderken bakın şöyle sağda da bir masaj odası var. Orayı da göstereyim. Bakın çok hoş görünüyor ve huzurlu bir ortam var. Evet, kapalı havuz burası. Sabah 8.30 ve akşam 8.30 arasında bu alanları kullanabiliyorsunuz. Evet, burası da çok hoş. Şöyle farklı farklı açılardan göstereyim size. 27 derece sabitlenmiş bu kapalı havuz. Burada keyif yapabiliyorsunuz. Şöyle bir manzarayı da göstereyim size. Bakın. Muhteşem bir manzara var dışarıda. Yani havuzda keyif yaparken bu manzara da size eşlik ediyor. Hemen sağda da Türk hamamı, sauna ve buhar odası var. Beraber o alanlara gidelim.
Evet. Şöyle giriş yapalım. Sağda Türk hamamı. Evet, kayaktan sonra ya da kayak öncesi çok keyifli olur burası. Çok sıcak. Ortam çok güzel. Hemen solda buhar odası ve sağda da sauna var. Evet, fitness alanı da böyleydi. Buradan da sizi akşam yemeğine götürüyorum. Akşam yemeği için ana restorana getirdim sizi. 19'da 21.30 saatleri arasında açık büfeden akşam yemeğinizi alabiliyorsunuz. Şöyle meyvelerle başlayalım hemen. Evet, burada sushi köşesi. Şu an ustamız da hazırlıyor. Şöyle biraz yaklaştırayım ona. Evet, buradan hemen istediğiniz sushiler size hazırlanıyor ve servis ediliyor. Evet, şöyle devam edelim. Bakın burada peynir çeşitleri. Şurada arkada da yine şekerler var. Evet, geldik et köşesine. Bu dana kaburga. Evet, elinize sağlık, çok güzel görünüyor. Evet. Bir de dönerimiz var arkada. Evet, hemen ustamız kesiyor ve servis ediyor size. Burada da yine turşu, domates ve soğanla beraber. Evet, dana kaburga sosları da var ve bulgur pilavı. Devam edelim. Evet, sırada mezeler. Soğuk mezeler. Şöyle yaklaştırıyorum sizi mümkün olduğu kadar. O kadar çok sayıda meze var ki isimlerini saymıyorum. Gösteriyorum size. Ve hepsi çok lezzetli, çok güzel görünüyor bu arada. Ve salata sosları ve ardından salatalar. Evet. Mezeler böyleydi. Devam edelim. O tabii ki en merak edilen noktalardan bir tanesi tatlılara geldi sıra. Şuna bakar mısınız? Vallahi ellerine sağlık ustaların, hepsi bir sanat eseri gibi. Çok güzel görünüyor. Evet. Şerbetli tatlılar, sütlü tatlılar. Çok güzel. Hakikaten yapan ustaların ellerine sağlık. Şimdi şerbetli tatlılara geldik. Ve tabii ki olmazsa olmaz baklava. Kazandibi çok severim. Şurada yaş pastalar. Şunları biraz daha yaklaştıracağım. Çok güzel görünüyor hepsi. Çok güzel işçilik var hepsinin üzerinde.
Evet, tatlılar böyleydi ve ekmek kısmına geldik. Sabah da göstermiştim burayı. Burası da çok lezzetli ve hoş bir köşe. Sırada sıcak yemekler. Kuzu keşkek, tiflik kebabı, tiftik kebabı düzeltiyorum. Kıymalı ıspanak, lahana dolması, Macar gulaş, evet patatesler, yine pilav. Ve burası da ızgara. Bugün ızgarada neler var? Deniz alası, kuzu, yine piliç külbastı, beyti kebabı, dana antrikot ve levrek ızgara. Ellerinize sağlık. Evet, sırada yine sıcaklar devam ediyor. Burası mantı ve makarna köşesi. Evet, ustamız da bizler için şov yapıyor şu an. Ellerinize sağlık. Evet, makarnayı lezzetlendirebileceğiniz soslar ve yine sıcak yemekler devam ediyor. Kuzu kavurma bu. Taze fasulye, körili tavuk ve kuşkonmaz sote. Burası da pide köşesi. Neyli pidelerimiz var bugün?
Kuşbaşılı pidelerimiz var.
Kuşbaşı kıymalı, nazilli ve mantarlı pide. Evet. Şöyle açık büfeyi tekrardan göstereyim. Yemeğinizi aldınız. Bakın salonu da şöyle akşam ambiyansını da göstereyim size. Çok şık bir salon. Onu özellikle söylemek istiyorum. Dilerseniz bu cam kenarında, dilerseniz de diğer alanlarda yemeğinizi alabilirsiniz. Şöyle bakalım dışarıda bir manzara yakalayabilecek miyiz? Yakalayamıyoruz. Camdan yansıma var. Evet. Akşam yemeğimizden de bu kadar. Akşam yemeğinden sonra sizi Palazzo Lounge'a getirdim. Burada birden fazla alakart restoran var. Şimdi içeriye geçeceğim ve detaylı bir şekilde onları anlatıyor olacağım sizlere. Evet, ilk Develi alakarta getirdim sizi. Burada kebap servisi var. Sırada Inari Omakase. Burada da Uzak Doğu mutfağına dair ürünleri servis ediyorlar. Sırada Steakhouse. Burada da etle ilgili birçok ürün servis ediliyor. Son alakartımız da Serafina. Burada da İtalyan mutfağına dair ürünler servis ediliyor.
Kaya Palazzo Ski Mountain Resort'taki günümüzün sonuna geldik. Bizim için gayet güzel bir gündü. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Bu otele rezervasyon yapmaya karar verdiyseniz 444 0387 ETS Tur çağrı merkezini arayabilir. Yakınınızdaki ETS Tur acentalarına gidebilir. etstur.com üzerinden online rezervasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Kartalkaya'dan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.